Yukarıdaki Türkiye haritasında taranarak gösterilen yerlerden hangisinde yaygın olan doğal afet yanlış verilmiştir? Kuzey Anadolu fayı üzerinde bulunan bir numaralı yer Bolu civarı, Türkiye'de depremlerin en fazla görüldüğü yerlerden bir tanesidir. Yağışın en az olduğu, bitki örtüsünün en zayıf olduğu yer İç Anadolu bölgesi Tuz Gölü civarıdır. Dolayısıyla bu tip yerlerde erozyon riski çok fazladır. Dört mevsim yağışın görüldüğü, yıllık yağış miktarının çok fazla olduğu Doğu Karadeniz, Türkiye'de sel riskinin en fazla olduğu bölgedir. Kar yağışının en fazla olduğu, eğimin en fazla olduğu bölgemiz Doğu Anadolu bölgesidir. Dolayısıyla beş numaralı yer çığ riskinin en fazla olduğu yerdir. Fakat Güneydoğu Anadolu bölgesinde gösterilen üç numaralı yer ile verilen bilgi yanlıştır. Çünkü heyelanın Türkiye'de en fazla olduğu yer Karadeniz bölgesidir. Heyelanın sebebi çok fazla yağış, tabakaların uzanışı, eğim gibi faktörlerdir. üç numaralı yere baktığımız zaman ise Türkiye'de az yağış alan yerlerden bir tanesidir. Ve genel olarak plato görünümündedir. Buna bağlı olarak da üç numaralı yerde heyelan değil, erozyon riski fazladır. Cevabımız C seçeneğidir.